Bir baba olarak size nasihatim kızım. Hoyrat olmayın. Sevginize nadide bir çiçekmiş gibi ihtimam gösterin. Yüz göz olmayın. Saygı ışığı, sadakatte suyudur aşk çiçeğinin. Namazda olduğu gibi aşkta da niyet ettikten sonra etrafa bakılmaz. Değil teninin, gözünün bile başka göze değmesinden sakınır seven insan.
Gerçek aşk gerçekten çok iddialı bir şey.
<laughs> Öyle, öyle. Ha, her zaman güllük gülistanlık olmaz ilişkiler. Seviyorsan sabrı da bileceksin tabii. Sadi Şirazi ne demiş? Ben sana denize açılma demiyorum. Açılacak olursan tufana bile katlan diyorum.
İbrahim amca keşke daha önce gelip sohbet etseydim sizinle. Gerçekten çok keyif aldım.
Seven insan sevdiğinde başkalarının görmediği hazineleri görür. Mustafa da sendekileri görmüştü. Haklıymış.
Çok teşekkür ederim. Neyse ben kalkayım artık.
Ayağına sağlık kızım. Ne zaman istersen buyur gel.
Geleceğim. İzin verir misiniz? Sizi öpebilir miyim?
Tabii.
Görüşürüz İbrahim amca. Kolay gelsin.
Güle güle evladım. Allah'ım sen şu evlatlarımı birbirine bağışla. Kaderleri bana benzemesin.